Merhabalar sevgili Watchlearn kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş'ın yanıtı anında geldi. Keşke Yağmur'un hamile olduğunu bilseydi. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in çalkantılı aşk hikayesi devam ediyor. Çiftin ayrılığının ardında aslında çok daha şok edici detaylar olduğu ortaya çıktı. Barış Baktaş, eski eşi Gülüm Baktaş'ın hamile olduğunu öğrenince büyük bir ikilemle karşı karşıya kaldı. Bu durum o dönemki sevgilisi Yağmur Yüksel'i derinden etkiledi. Bu karmaşık duruma dayanamayan Yağmur, Barış'ı terk etmeye karar verdi. Ancak Yağmur'un ayrılığın hemen ardından şok edici bir gerçekle de karşılaştığı öğrenildi. Genç kadın, Barış'ın hamile olduğunu öğrenince zor bir durumla karşı karşıya kaldı. Yağmur Yüksel bu hamileliğini sır olarak sakladı. Aile baskısı ve Barış'ın hayatındaki kaos nedeniyle bu sırrını kimseyle paylaşmıyordu. Günler aylara dönüşürken Yağmur, hem anne olmanın heyecanını hem de büyük bir korkuyu yaşıyordu. Barış'a söylemek istiyordu ama eski eşiyle yeni bir aile kurma düşüncesi onu sessizliğe itiyordu. Bu süreç 3 ay sürdü. Ancak kader Yağmur'a oyun oynadı. Düşük yaptıktan sonra hamile olduğu ortaya çıktı. Bu olayın ardından gözler Barış Baktaş'ın üzerindeydi. Uzun süredir sessizliğini koruyan ünlü isim sonunda sessizliğini bozdu. Barış, yaşananlar karşısında derin bir şok yaşadığını belirterek, "Yağmur'un hamile olduğunu bilseydim hiçbir şey olmazdı. Şoktayım ve üzgünüm. O an yapabileceğim tek şey gerçeği söylemekti. Ama Yağmur'un bana olan güvensizliği en büyük hayal kırıklığımdı," dedi. Barış'ın açıklamaları sosyal medyada gündem oldu ve çokça paylaşıldı. Kimileri Barış'ı suçlarken, kimileri de Yağmur'un böyle bir sırrı saklamasını eleştirdi. Yağmur'un özellikle düşük yapmasının ardından yaşadığı travma hayranlarını derinden üzdü. Çiftin yakınları, yaşananların ikisini de yıprattığını, her iki tarafında büyük acılar yaşadığını söylüyor. Herkesin aklındaki tek soru ise Barış ve Yağmur'un bundan sonra nasıl bir yol izleyecekleridir. Barış'ın yürekten itiraflarının eski sevgilisinin kalbini yeniden alevlendirip alevlendirmeyeceği henüz belli değil.
Ama ikilinin hikayesi şimdiden magazin tarihine geçecek bir drama dönüştü. Her şey bitmek üzereyken ortaya çıkan bu sır, Barış ve Yağmur'u hayatlarının en zor sınavıyla karşı karşıya bırakmıştır. Yolları tekrar kesişecek mi, yoksa hissettikleri acı onları sonsuza dek ayıracak mı? Bunu ancak zaman gösterecek. Ancak kesin olan bir şey var, Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel arasındaki aşk hikayesi şimdiden dergi dünyasının en unutulmaz olaylarından biri haline geldi. Barış Baktaş'ın son açıklamaları, yaşanan bu büyük dramın sadece buzdağının görünen kısmı olduğunu ortaya koyuyor. Kulislerde dolaşan iddialara göre Barış, eski sevgilisi Yağmur'un hamile olduğunu öğrenince yıkıldı. Merhabalar sevgili Watchlearn kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş'ın yanıtı anında geldi. Keşke Yağmur'un hamile olduğunu bilseydi. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in çalkantılı aşk hikayesi devam ediyor. Çiftin ayrılığının ardında aslında çok daha şok edici detaylar olduğu ortaya çıktı. Barış Baktaş, eski eşi Gülüm Baktaş'ın hamile olduğunu öğrenince büyük bir ikilemle karşı karşıya kaldı. Bu durum o dönemki sevgilisi Yağmur Yüksel'i derinden etkiledi. Bu karmaşık duruma dayanamayan Yağmur, Barış'ı terk etmeye karar verdi. Ancak Yağmur'un ayrılığın hemen ardından şok edici bir gerçekle de karşılaştığı öğrenildi. Genç kadın, Barış'ın hamile olduğunu öğrenince zor bir durumla karşı karşıya kaldı. Yağmur Yüksel bu hamileliğini sır olarak sakladı. Aile baskısı ve Barış'ın hayatındaki kaos nedeniyle bu sırrını kimseyle paylaşmıyordu. Günler aylara dönüşürken Yağmur, hem anne olmanın heyecanını hem de büyük bir korkuyu yaşıyordu. Barış'a söylemek istiyordu ama eski eşiyle yeni bir aile kurma düşüncesi onu sessizliğe itiyordu. Bu süreç 3 ay sürdü. Ancak kader Yağmur'a oyun oynadı. Düşük yaptıktan sonra hamile olduğu ortaya çıktı. Bu olayın ardından gözler Barış Baktaş'ın üzerindeydi. Uzun süredir sessizliğini koruyan ünlü isim sonunda sessizliğini bozdu. Barış, yaşananlar karşısında derin bir şok yaşadığını belirterek, "Yağmur'un hamile olduğunu bilseydim hiçbir şey olmazdı. Şoktayım ve üzgünüm.
O an yapabileceğim tek şey gerçeği söylemekti. Ama Yağmur'un bana olan güvensizliği en büyük hayal kırıklığımdı, dedi. Barış'ın açıklamaları sosyal medyada gündem oldu ve çokça paylaşıldı. Kimileri Barış'ı suçlarken, kimileri de Yağmur'un böyle bir sırrı saklamasını eleştirdi. Yağmur'un özellikle düşük yapmasının ardından yaşadığı travma hayranlarını derinden üzdü. Çiftin yakınları, yaşananların ikisini de yıprattığını, her iki tarafında büyük acılar yaşadığını söylüyor. Herkesin aklındaki tek soru ise Barış ve Yağmur'un bundan sonra nasıl bir yol izleyecekleridir. Barış'ın yürekten itiraflarının eski sevgilisinin kalbini yeniden alevlendirip alevlendirmeyeceği henüz belli değil. Ama ikilinin hikayesi şimdiden magazin tarihine geçecek bir drama dönüştü. Her şey bitmek üzereyken ortaya çıkan bu sır, Barış ve Yağmur'u hayatlarının en zor sınavıyla karşı karşıya bırakmıştır. Yolları tekrar kesişecek mi, yoksa hissettikleri acı onları sonsuza dek ayıracak mı? Bunu ancak zaman gösterecek. Ancak kesin olan bir şey var, Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel arasındaki aşk hikayesi şimdiden dergi dünyasının en unutulmaz olaylarından biri haline geldi. Barış Baktaş'ın son açıklamaları, yaşanan bu büyük dramın sadece buzdağının görünen kısmı olduğunu ortaya koyuyor. Kulislerde dolaşan iddialara göre Barış, eski sevgilisi Yağmur'un hamile olduğunu öğrenince yıkıldı.